Günaydın ekip.
Günaydın kuzucuğum.
Günaydın oğlum.
Yeşim nerede?
Biraz önce çıktı.
İyi miydi?
Biraz. Ağlamaktan yüzü gözü şişmiş. Ay bugün zaten bir tek sen iyisin. Deniz de pek suratsız çıktı.
Babasıyla annesinin sene devriyesine az kaldı. Ben biraz uzanayım.
Dede iyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Ağrın falan yok değil mi?
Yok. Bir rahat bırakın beni.
Kadersizlerim. Kadersiz çocuklarım benim. Dedenizden başka kimseniz yok. <laughs>
Valla. Meftune abla yine başlama.
Niye başlamayayım Yalın'ım? Bir anne sefası sürmediniz. Birinden bir kuru kutudan başka bir şey kalmadı. Öteki de sen.
Meftune abla, o kutudan Defne'ye söz etmiş olamazsın. Değil mi?
Ne yaptın be Laz kızı? Günaydın kızlar.
Ah, ay günaydın Kalasçığım.
Günaydın Laz kızı.
Ay sen bile geldin. Gün aydınlattın. Benim çakır gözlüm gelmedi.
Amma yaptın ha Yeşim. Senin o sığır gözlün var ya, sensiz yapamaz. Sabah gelmediyse akşama burada. Üzülme.
Gelir değil mi? Vallahi gelir. Bence de gelir.
Hadi Laz kızı gidiyoruz.
Ay Yalın nereye gidiyoruz ya, bir dur.
Duramam Yeşim'cim. Görüşürüz abicim. Çınar'a selam söyle.
Ama Defne bana bir şey söyleyecekti.
Sonra söyler. Bizim hemen gitmemiz lazım.
Ay. Ay. Ben sizin aşkınızı yerim ya. Çok tatlısınız. Gidin gidin. Aşkınızın tadını çıkarın siz.
Ya Yalın, öf nereye gidiyoruz?
Sürpriz.
Ya en azından bir ipucu ver ha.
Sürpriz dedim ya Laz kızı. İpucu olmaz. Ama şu kadarını bil, seni kaçırıyorum.
Aa, ama böyle olmaz ki ya. Ben bu ayki kaçırılma kotamı doldurdum. Hem nedir canım bu kaçırma olayları? Medeniyet gelmiş kapımızı çalmış ama size anlaşılan hiçbir şekilde uğramamış. Ay, aa, ay. Odun.
Hem de salak gözlü.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Osman amcacığım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Defneciğim.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk yavrum. Evlendiler ha?
Ya öyle.
Yakın zamanda sizin de mürüvvetinizi göreceğim mi? Yalın, göreceğim mi dedim.
Hı? Ha, inşallah abi, inşallah.
Ah, ne inşallah canım. Benden önce Polat var Osman amca. Önce o evlensin, onun sırası.
O iş zor. Polat akıllanana kadar memlekete bekar kalmaz.
<clears throat> Toprak abim de içeride misafirleri ağırlıyor. Buyurun isterseniz siz de.
İyi, hadi görüşürüz.
Birini mi bekliyorsun Yalın Aras?
Bir sakıncası mı var Defne Barutçu?
Yok canım. Ne sakıncası olacak? Senin hayatın istediğini bekleyebilirsin.
İstediğimi beklerim. Eminsin.
Aynen. Hı. Eminim.
İstediğin yastıkta yatarsın, istediğin fermuarda çekersin diyorsun yani.
Aynen öyle diyorum.
Kesin ve net kararın.
Aynen.
Aslı!
Aslı mı?
Hı hı.
Hani şu eski sevgili Aslı. Sen gerçek miydin ya?
Yo, ben aslında gerçek değilim.
Hoş geldin Aslı.
Ne yapıyorsun sen ya? Tırsmaya başladım ben artık.
Tırsma Aslı. Defne için hiç sorun değil. Ben istediğimin yastığında yatarım. İstediğimi beklerim. İstediğimin fermuarını çekerim. Çekecek bir fermuar var mı Aslı?
Hop, ne diyorsun be?
Defne'den çekinmene gerek yok. Defne için hiç sorun değil. Değil mi Laz kızı?
Di canım. Di. Hiç umurumda değil.
İyi o zaman. Biz içeri geçelim. Nikah başlamak üzere.
Ay Yalın. Ne iyi ettin de aradın. Vallahi özlemiştim. Ne kadar uzun zaman oldu görüşmeyeli. Tam tamına 24 dakika.
Hasretimden dakikaları mı sayıyorsun bebeğim?
Aynen bebeğim. Bir türlü geçmek bilmiyor. Her biri bir asır gibi geliyor bana. <laughs> Tövbe tövbe. Peki sen niye aramıştın şirkete varmamıza 10 dakika kalmışken?
Çünkü bir derdim var. Hatta iki derdim var. Çok dertliyim be Laz kızı.
Allah Allah. Niye çok dertlisin acaba?
Çünkü sevdiğim kız bana açılmıyor.
Yalın, şu an ağlıyorum biliyor musun?
Ağlama da çare bul hadi.
Sayın abonemiz, bu bir bant kaydıdır. Aradığınız istikametteki bütün hatlarımız doludur. Tıt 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 tıt.
Abonen olurum Defne.
Hayır canım, sen benim bant kaydım oldun. Çevir çevir dinle. Hep aynı terane. Ay adamın bir tane derdi var, başka hiçbir derdi yok yahu.
Öyle deme, bir derdim daha var demiştin.
Aa, ay hayatıma bir renk geldi vallahi. Neymiş canım diğer derdin?
Açım.
Ay bir erkeğin aç olabileceğine bu kadar sevinebileceğimi hiç tahmin etmezdim. Peki ben bunun için ne yapabilirim?
Kenara çekebilirsin. Süper simidi oluyor simitçinin. Ustam iki simit alabilir miyim? Eyvallah. Şöyle vereyim. Tamam usta, üstü kalsın, eyvallah.
Dirensen de boş, sürünsen de boş. Aşk, inadına aşk, her şeye rağmen,
Yalın.
Hı.
herkese rağmen, inadına
Biliyor musun? Bu bizim ilk kahvaltımız ve ilk randevumuz.
Hı.
Yani ilk randevumda bir odunla odun ateşinde pişmiş simit yemek o kadar manidar ki. Ay çok bahtiyarım. Ay öğlen de tavuk döner yiyelim mi?
Heh, ben de kızın ayarı değişti sandım. Yine laf sokuyorsun değil mi?
Yo, peynir de alaydın da yiyeydik diyorum.
Kızım bak seni... İstiyorsan başka yere gidelim gerçekten.
Ha yok, geçti. Ne yapalım? Olanla oduna çare yok.
Of Defne.
Ya tamam, şaka şaka. Vallahi burası çok güzel. Simit de çok güzel.
Ciddi mi? Bak gerçekten peynir falan istiyorsan.
Ya istemiyorum. Ben zaten o paket peynirleri hiç sevmiyorum. Böyle her şey tam istediğim gibi. Şahsen ilk randevuda simit alan Anadolu çocuklarına bayılırım.
Hı. Kaç tane ilk randevuda simit alan Anadolu çocuğu tanıdın sen bakayım?
Aha, kıskanç Anadolu çocuğu. Kıskanma bebeğim. En çok sana bayılıyorum.
Hı. Ne kadar bayılıyorsun?
İtirafa yetecek kadar değil. Hiç heveslenme.
Bak bir kırılırsa sevdiğini kalbine gömer Anadolu çocuğu. Hı ya.
Ay.
Allah, çay da geldi. İçersin değil mi?
Hı hı.
Kardeş iki çay verir misin? Biri açık olsun, biri demli olsun.
Ya şu çocuğa baksana kızım ya, ne kadar yakışıklı. Çok tatlı değil mi ya? Sen iyice elimize gösterirsin.
Sakin ol. Sakin ol kızım Defne. Sonuçta adam taş. Yani kızlar bakabilir. Ama sen o kızları yolmak ister misin? Elbette istersin. Ama yolmazsın. Neden? Ay neden? Çünkü adam aşık aşık sana bakıyordu ondan ya. <sighs>
Sevgilisi olmaz mı böyle birinin? Biz de elinden alırız. Niye öyle düşünüyorsun ki? Şeytani fikirler. Biliyorsun. Boş bırakır mıyım?
Afiyet olsun.
Ya bu İstanbul dünyanın en güzel yeri ya.
Bence daha güzel bir yer var. Az yana kay. Burası.
Ya.
Dur bir simit daha alayım ben.
Hı hı.
İyi misin güzelim?
Harikayım. Şöyle gamzeli gamzeli gülmesene be adam. 40 yıllık modifiye kalasın romantik olacağı tuttu arkadaş. Ay.
Bir şey mi dedin güzelim?
Ha? Yok ne diyeyim? Biz kalksak mı? Ha?
Defnem, şuraya daha yeni gelmişiz. 2 dakika huzur bulmuşuz. Hem sen baksana bir bana.
Hı.
Şimdi de gül bakayım. İşte bak, böyle bir manzara varken kalkmak olur mu şimdi hiç?
Ya. Olmaz tabii. <laughs>
Manzaraya hayran kalmamak da elde değil ha.
Canım sen bir dönsene önüne.
Aa manyağa bak. Deli midir nedir?
Ya evet, deliyim. Siz sabahtan beri sevgilimi gözlerinizde yiyince delirdim ben de. Sizde hiç hicap, haysiyet, haya yok mu canım? Ha? Ne yaptınız? Ay sabah evde mi unuttunuz? Edep ister misiniz? Vereyim mi birazcık edep ha? Size buradan bir ar damarı nakli yaparım. Üf. <laughs> Vallahi inanamazsınız yani.
Defne ne yapıyorsun?
Ay ne yapıyormuşum ya? Allah Allah. Tamam hadi yeter doyduk. Sen de bırak bakayım şunları. Kalk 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 hadi arabaya gidiyoruz. Kalk. Ay kalksana be. Yalın ne duruyorsun? Sürsene arabayı.
Defne.
Yalın sus ve sür lütfen.
Tamam da.
Yalın sus dedim. Lütfen sür. Ben bir sakinleşeyim ondan sonra konuşuruz tamam mı?
İyi, bana uyar.
Tamam. Şimdi konuş. Ne diyeceksin? Bak kızlara ayıp oldu falan diyeceksen sakın deme vallahi deliririm. Ay neydi o edepsizlik öyle ya? O yüzden baştan uyarıyorum. Söyleyeceğin şey başka bir şeyse söyle.
Başka bir şey.
Ne?
Arabanı orada unuttun. Gel buraya.
Yalın Bey, hoş geldiniz. Ben Erol Duman. Defne Hanım kızımız da bize çok güzel bir sunum yapıyordu. Çok etkilendik, çok. Buyurun oturun.
Memnun oldum. Ben hiç bölmeyeyim o zaman. Devam edin Defne Hanım.
Zaten bitiyordu. Sonuç olarak sistem işleyişi sırasında stok yapacak, satın alma emri verecek, teklif isteyecek.
Teklif analizi yapacak. Fatura kesecek, muhasebe kayıtlarını işleyecek. Bakım yapacak. Personel kayıtlarını tutacak. Müşteri memnuniyeti analizi yapacak. Ve daha ne olsun, değil mi?
Ha, yani tek bir tuşa basacağız. Her şey tıkır tıkır önümüze gelecek ha. Bu çok iyiymiş o zaman. Vallahi ben bu yazılım işlerinden falan hiçbir halt anlamıyorum. Ama Defne Hanım kızımız vazgeçmedi. İnat etti. Çok da güzel bir sunum yaptı. Beni ikna etti yani.
Evet. Kendisi çok inatçıdır. Asla vazgeçmez.
Sibel Hanım, siz bizim otelin tanıtım filmlerini gösterin misafirlerimize. Daha çok fikirleri olur.
Yuh, kovmak da mı işe yaramadı? Bu kadar mı inatsın hanım kızımız?
Ne inat edeceğim be? Deniz istedi bu toplantıya gelmemi.
Pinokyo burnu.
Pinokyo ham maddesi.
Sen benim resmimi sosyal medyaya mı koydun?
Aynen canım. Bütün dünyaya kereste reklamı yapayım dedim.
Vallahi yarını bulurmuş ekibin analizi bitirmesi. Siz bugün de burada geçirin. Yarın sabah imzalarız sözleşmeyi.
Ben bugün gitsem diyorum, siz nasıl Yalın Bey'le halledersiniz ha?
Olmaz. Sana soracağım şeyler de var. Hem Yalın idareyle bu akşamüstü toplantı yaparken teknik ekibinde senden öğreneceği şeyler olur yani kızım.
Hı hı.
Madem öyle hadi siz boş durmayın, çıkın biraz gezin dolaşın.
Yok. Ben biraz çalışacağım.
Ben dolaşırım. Sonra görüşürüz.
Saçmalama, buraları bilmiyorsun.
Oğlum gitsene kızın peşinden. Bundan ben öğreteceğim.
Yok ya, yine beni delirtecek.
İyi sen bilirsin ama ben kızı tek yollayamam. Erkan gel buraya.
Buyurun Erol Bey.
Oğlum Defne Hanım kızım dışarı çıktı dolaşmaya. Tek kalmasın. Sen de eşlik et ona.
Zevkle bisikletle dolaşırız hatta.
Bisikletle mi dolaşırız dedi o? Zevkle falan.
Bana da bisiklet dedi gibi geliyor sanki ama.
Yuh, daha neler.
Olan olmuş evlat. Ben de aşk perisi mi oldum ne ya? Eros Bey. Ah, ah.
Ne yapıyor bu? Sırıtıyor mu şimdi bu Allah'ın yerine?
Böyle mi gidebiliyorum?
Sırıt sen, sırıt. Erkan, uza birader.
Ama Erol Bey dedi ki...
Erkan, uza dedim.
Erkancığım, patronum kızdırmaya gelmez. Yardımların için sağ ol. Gerisini ben hallederim.
Erkancı mı?
Ay Yalın dursana be, ne yapıyorsun?
Bisiklete binmeyecek miydin sen?
Ay bineceğim de.
İyi işte ben de seni bisiklete bindiriyorum.
Ya Yalın.
Defne, bak zaten cinlerim tepemde, sus ve bin güzelim hadi.
Kalas.
Evet, kalasın. Bir itirazım var.
Aman olsa ne olacak sanki yontulacaksın da. Sür hadi sür. Burası da ya.
Peki çekil.
Odun.
Gülsen de ağlasan da neye yarar?
Ya beklesene. Öf.
Asırlardır yakar mevzular. Adam inat, kadın çok inat.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.